Herkese selam arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte tatile çıkıyoruz. Benim üstüm böyle. E, valizimi hazırlayacağım ve e, sushi sipariş ettim. Yani sushisiz tatile gitmek istemem. E, zaten sushi'm gelene kadar ben de valizimi hazırlarım diye düşünüyorum. Şimdi valizimi hazırlamaya... Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Şimdi sushi'min gelmesini bekliyorum. Ondan sonra sushi'mi yiyip hemen e, e, işte havalimanına gidip oradan uçuyoruz. Şu an nereye gideceğim pek emin değilim. Havalimanı bizi nereye bırakırsa. Yemek geldi. Koş koş. Buyurun. E, kaç lira tutmuştu? altmış lira. Tamam. Şurayı koyalım hemen. Hı. Hemen şöyle. Bir de bir dakika. Buyurun. Sağ olun. Kolay gelsin. Arkadaşlar hemen hemen yiyelim şunu. Hadi be. Oh, içecek de koymuşlar. Şu çiçeği kaldıralım şuradan ya. Ay, içeceğin güzelliğine bak. Of, ağzım sulandı. Dur. İçeceği en sona bırakalım. En güzeller en sona bırakılır. Ye bakalım. Hmm, muhteşem. Oh, çok da az geldi. Neyse hadi içeceği içelim. Oy ya, keşke bundan iki tane söyleseydim. Tadı mükemmeldi. Neyse şunları yerine koyalım şunu da. Arkadaşlar ben geldim şimdi ve çantamı falan da valizlere koydum ve yani ne kadar dolu olduğumu görüyorsunuz. Ben geçiyorum hemen. Tabii ki. Ay geçelim arkadaşlar ya. Zaten ben randevu falan her şeyimi almıştım. Ay o bayağı bir doluymuş be. Neyse <laughs> ya olma böyle ya. Neyse arkadaşlar siz şurada bir durun. İyi ki tanıdık. Ay, hmm. Şey, e, şey, e, kıyafetim nerede? Ha, buradaymış. Tamam. Neyse kapatalım. Hemen koyalım. Oh, bu dağılmadı ama bir dakika. Hı, tamam, bunu yanıma alacağım. Kapat. Tamam. Oturalım. Ay. Neden böyle şeyler hep benim başıma geliyor? E şey, çocuklar da benimkisini de bırakır mısınız acaba? Tabii ki. Allah'ım sen bana yardım et. Tamam. Uçağımız kalkıyor. Kalkıyoruz. Arkadaşlar geldik. Buyurun siz geçin. Tamam. Hmm. Allah'ım sen bana yardım. Yeter artık ama ya. Of. Diğer valizdekiler diğer valizin içine gitti. Mükemmel.
Ya ama olma lütfen ya. Sinirlerim bozuldu. Çekmiyorum. Arkadaşlar zaten ben bu videoyu çekerken sinirlerim çok fazla bozuldu. Çünkü ya valizde şeyler neden böyle oluyor ya, sinirlerim patlayacak. Neyse sinirim bozuldu. Ee, şimdi e, iyiyim. Neyse otele ya da eve gidecektik ama büyük ihtimalle ben eve gideceğim. Çünkü böyle ben yaşayamam. Neyse evde görüşürüz. Ay, herkese yeniden selam arkadaşlar. Ben e, eve geldim. Yani ev, işte otel evine geldim arkadaşlar. Ee, ve size e, çekemedim devamını. Çünkü gerçekten çok yorulmuştum. Eşyalarımı yerleştirip zaten uyumuştum. Videoyu başlatmayı da unutmuştum. Ve sonra size sabah böyle göstermek istedim. Diğer günlerde video çekmeyi unutmayacağım. Size videolar gelecek tabii ki. Ee, şimdi bu yolculuk vlogtu tabii ki. Ee, devamları gelecek. Şimdi ben tabii ki nereye gidiyorum sence? Denize değil arkadaşlar. Sushi yiyeceğim ondan sonra deniz. Ah! Şimdi yeter artık sushi yeme, öleceksin öleceksin. Covid olacaksın Covid. Ama arkadaşlar siz ne kadar waffle'ı, çikolatayı işte ne sevdiğinizi bilmiyorum. Ne kadar seviyorsunuz, ben o sushi'yi o kadar çok seviyorum. Neyse arkadaşlar e, video bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Ben size odaları da şöyle göstereyim. Burası böyle. Kameramı buraya koydum. Kıyafetlerim burada. Burada da çantalarım var. Evet arkadaşlar diyeceksiniz ki senin kardeş, ay çocuğun falan yok, neden bunlar var? Yani ben bu evi daha çok beğenmiştim. Hem yatak falan olarak ve e, böyle odalar olarak. Bakın burada da bir odamız var böyle. Ve burası var böyle. Tabii üstünü niye değiştirmedim diyorsanız arkadaşlar böyle girmişim yatağa. Ve size hemen anlık çekmek için üstümü falan da değiştirmedim. Şapkamı da taktım hemen. Çıkartalım. Neyse böyle oldu arkadaşlar. Evet beşik falan neden var derseniz zaten anladınız. Bu evi çok beğendiğim ve güzel ev. O yüzden bunu almak için de bunları kaldıramıyormuşuz. Ama sıkıntı olmaz. Belki Sunflower gelir evime. Sunflower gelirse iyi olur. Dur. Heh, yataktan çıkalım. Sunflower gelirse burada kalacak. Ho ho ho. Neyse ama bir dakika. Heh. Neyse arkadaşlar. Sunflower belki yanıma gelir. Belki onu çağırırım. Ee, öyle bir şey olursa tabii ki de orada kalacak. <laughs> Neyse arkadaşlar videomu umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara ne videosu istediğinizi yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.